Ay düştü gözlerime. Başını üstüme eğdiğinde ay düştü gözlerime. Yandım ki ne yandım bakışın gözüme değdiğinde. Bir derin uykudan uyandım şefkatin üstüme yağdığında. İçimde çağlayan sevgine kandım. Saçlarında gezinirken elin, gözlerinden ışık emiyor gözüm. İçimi gülşene çevirirken dilin, ak dualarınla beslenir özüm. Sevgi anamın gözünde açan çiçek, kokusu duyulur uzaklardan, ana sözüyle büyüyen korunur tuzaklardan. Gözlerin bulutlansa yağmur içime yağar, tebessüm olsa dudağında içime güneş doğar. Nereye gidersem gideyim, ellerin üzerimden gitmez. Ne kadar anlatsam da sevgine söz yetmez. Hayat hatıra taşımak değil. İstemem annesiz saatleri, sensiz yaşamak, yaşamak değil.